Hepinize merhaba arkadaşlar. Sonuçta merakla beklenen, devamlı mesaj atıp videoların altına yorum yazıp sorduğunuz puanlar ve gerçek yüzdelik dilimler açıklandı. Ben puanlar e, artacak diye yorum yaptığımda, hatta bununla alakalı iki tane video koyduğumda altına hiçbir şeyden anlamıyorsunuz hocam, siz bu kadar artar mı, otuz puan mı artar ya hocam, kırk puan diyorsunuz yani, yuh yani diyen arkadaşlara sesleniyorum. Bu videomda da belirteceğim gibi okulların puanlarını ve yüzdelik dilimlerinin nasıl değişeceğini sizlere anlatmaya çalışacağım. Ve sonunda, videonun sonunda nasıl tercih yapacağınızla alakalı kısa bir bilgi vereceğim. Milli Eğitim birkaç gün içerisinde tercih kılavuzu yayınlayacak. Tercih kılavuzunda hedeflediğiniz okullara bakacaksınız yüzdeliklerine ve açıklanan sınav puanı ve yüzdelikleriniz ile yorum yapıp kendi kendinize, bizlere de sorabilirsiniz tabii ki. Zaman buldukça cevap vermeye çalışacağız. Ama kendi kendinize bu hedeflediğiniz okulun size gelip gelmeme olasılığını öğreneceksiniz bu videonun sonunda. Şimdi iki bin on dokuz L G S sınavında dikkat çeken bazı sayısal verileri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Okuyan sekizinci sınıfta bir milyon iki yüz on bin kişi varmış. Bunu yeni açıkladı Milli Eğitim. Sınava giren kişi sayısı bir milyonu geçti arkadaşlar. Geçen yıl dokuz yüz yetmiş bindi. Şuraya notumu alayım. Geçen yıl dokuz yüz yetmiş bin kişi girmişti. Giren kişi sayısı elli dokuz bin kişi arttı arkadaşlar. Bu sizlere nasıl yansıyacak? Yani sınava giren kişi sayısının artması okulların puanlarını düşürür mü yoksa yükseltir mi? Bunun da yorumu videonun ortalarında sizlere açıklamaya çalışacağım. Katılım oranı, sınava girenler yüzde seksen beşi sınava girmiş. yüzde on beşlik kısım sınava girmeyi tercih etmemiş. Geçen yıla benzeyen bir tablo. Şimdi ben videolarımda devamlı belirtiyordum. Bu yıl hangi ders nasıl gelir, kendi alanımla alakalı, matematikle alakalı ben ilk sizlerle rehberlik videolarıma başladığımda matematik yapıldı arkadaşlar, bakın göreceksiniz diye sizlere bahsediyordum. Geçen yıl unutmayın, sınavı kazanmış yüzde on üçlük öğrencinin doğru ortalaması altı nokta doksan dokuzdu. Unutmayın arkadaşlar. Bu yıl açıklananda bütün herkesin girdiği doğru sayısı verilmiş. Orada yanıltıcı olmasın. Hocam üçe düşmüş, ikiye düşmüş demeyin. Geçen yıl sadece kazananların ortalaması yedi iken bu yıl bütün öğrencilerinki açıklanmış. Onu da e, isteyen arkadaş olursa link veririm altına, Milli Eğitim'den sayısal verilerden bakabilirsiniz. Şimdi sırasıyla videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Sırasıyla sizlere vereceğim bilgiler. Birincisi, iki bin on dokuzda derslerden kaçar kişi full çekmiş ve iki bin on sekizde bu sayı kaçmış? Türkçeden elli üç bin iki yüz altmış dört kişi full çekmiş. dokuz, bir milyon kişi de elli üç bin arkadaşlar. Unutmayın, bayağı full çeken var. Geçen yıl bu sayı dokuz yüz yetmiş binde otuz binmiş. Bakın Türkçeden full çeken sayı artmış. Yani Türkçe'de daha fazla yapılmış. Matematikten geçen yıl dokuz yüz yetmiş bin kişide, bakın burası iki bin on sekizde fullleyenler. seksen üç kişi. Düşünün arkadaşlar, dokuz yüz yetmiş bin kişi sınava giriyor. seksen üç kişi sadece full yapabiliyor. Şimdi ise neredeyse fen liselerinin tamamına yerleşecek öğrencilerin neredeyse hepsi full çekmiş arkadaşlar. beş bin yedi yüz doksan dört kişi matematik fulllemiş. Bakın arkadaşlar, Allah aşkına matematik çok zordu vesaire demeyin artık. Yapılma oranına bakın arkadaşlar. Neredeyse altmış katına çıkmış. Yani burada neyse, lafı fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Matematik kendi branşım için söylüyorum, yapıldı bu sene. Siz diyebilirsiniz ki geçen sene süre azdı. Evet, katılıyorum. Geçen sene işte daha zordu, bu sene biraz da işte gene zordu diyebilirsiniz. Arkadaşlar bakın, gene zordu, evet. E, kolay bir sınav değildi. Fakat verilen süreyle yapılabilecek sorulardı. Hiç böyle sınavdan çıktıktan sonra şu soruyu nasıl yapacağız demediniz. Eve gittiğinizde kendi kendinize baktığınızda ulan ben bunu evdeyken çözebilirdim dediniz. Sınav psikolojisiyle çözemediniz belki. Bu sayısal verilerden anlıyoruz ki Türkçe'de yirmi bin kişi artmış, matematikte beş bin altı yüz kişi, beş bin yedi yüz kişi artmış full çeken, neyse. Fenden iki bin kişi varken beş bine çıkmış full sayısı. Bakın en baba katsayılı olanlar Türkçe, matematik ve fenden artmış arkadaşlar full sayıları. İnkılap hemen hemen aynı sayıda kalmış. iki yüz otuz dört bin, iki yüz otuz beş bin. İngilizce hemen hemen aynı sayıda kalmış. yüz dört bin, doksan yedi bin. Yani kişi sayısı, e, hemen hemen birbirine yakın. dokuz yüz yetmiş bine bir milyon yirmi dokuz bin birbirine çok yakın. Fuller de birbirine yakın. Bakın Türkçe, matematik ve fen katsayıları dört olanlardaki artışa bakın arkadaşlar. Sonra da deyin ki bana hocam puanlar artar mı? E, herhalde artacak arkadaşlar. Yani sadece kendi çevremizden, bildiğimiz öğrencilerden, bu iş tecrübe işi. Biz Türkçe, matematik ve fenin yapıldığını biliyoruz. E, puanların artacağını da tahmin etmek çok güç değil. Tabii ki beş puan on puan artar diye yorumlar vardı. Bakın arkadaşlar, videonun birazdan sayfaları çevirdikçe göreceksiniz. Kaç puan artacağını sizlere anlatacağım. Gelelim <clears throat> din, dine gelelim. Beni şok eden kısım. Şimdi ben hiç bilmiyordum şimdi. Dinde dört yüz elli bir bin kişi full çekerken yüz on altı bine düşmüş.
Bakın bu çok büyük bir düşüş. Demek ki dinde öyle sorular vardı ki full yapmalarına engel oldu. Mesela fen için de aynısı. Birazdan göreceksiniz işte puanların e, yükselip yükselmeyeceğini fenle de alakalı. Fenden de normalde daha fazla full çıkardı ama o boyama sorusu insanları demek ki çok çeldirici bir şekilde insanları tuzağa düşürdü. Matematikten daha az full var. Tarihte fenden full çeken sayısının matematikten daha az olduğu hiçbir yıl hatırlamıyorum ben. Bakın fenden full çeken beş bin elli altı kişi var. Matematikten beş bin yedi yüz doksan dört kişi var. O boyama sorusu olmasaydı muhtemelen fenden full çeken yirmi bin kişi falan olurdu arkadaşlar. Burada fendeki o soru ayırt edici olmuş. Ya peki şöyle soru geliyor. Hocam fendeki o boyama sorusunu ben doğru yaptım. Arkadaşım başka bir soruyu doğru yapmış. Ben daha fazla puan alırım. Aldım. Hayır, alamazsın. Çünkü her fen sorusunun getirisi ve götürüsü aynıdır. Ama fen netinin düşmesine sebep olmuş. Fen ortalamasının düşmesine sebep olmuş o soru. Böyle sayısal veriler. Bakın buradan neyi anlıyoruz? Sınavda puanlar, yani okulların taban puanları artacak arkadaşlar. Bakın seksen üç kişiden beş bin küsüre çık-, beş bin yedi yüz doksan dörde çıkmış. otuz binden, yani yüksek katsayılarda fuller çok artmış arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gelelim üçüncü kısma. iki bin on sekizde ilk defa uygulanan L G S'de toplamda on sekiz tane tamamını doğru yapan arkadaşımız vardı. Peki iki bin on dokuzda bu yıl ne bekleniyordu? Ben videolarımda diyordum ki özel okullar açıkladı, şu kadar var, bu kadar var. Bin tane, bine yakın, hatta bini geçecek diye de söylenti vardı. Birçok arkadaş yorum yaptı. Hocam bu TEOG mu ya? En fazla çıksa çıksa elli tane yüz tane full çıkar. Sınav zor denildi. Bakın beş yüz altmış beş kişi doksanda doksan yapmış. Size şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Çok, e, canınızı sıkabilir. Linç edebilirsiniz aşağıda yorumlarda. Şu fendeki, bakın arkadaşlar, şu fendeki boyama sorusu olmasaydı da, boyama sorusunun yerine daha anlaşılır bir soru olsaydı, öğrenciler tarafından yapılsaydı, bu fendeki full sayısı matematikten normalde az olmasaydı, normalde bugüne kadar hep fen fullü daha fazla olmuş. Söylüyorum bakın, o boyama sorusu olmasaydı neler olurdu? Buradaki beş yüz altmış beş kişi olurdu size bin beş yüz altmış beş kişi. Haberiniz olsun. Yani gayet, e, kolay bir sınav, yani yapılmış olan bir sınav, bunu anlıyoruz.
E, ve puanların da birazdan söyleyeceğim ne kadar artacağını da beraber yorum yapacağız. Bakın o fen sorusu olmasaydı fende e, bu sayı bin beş yüzü geçerdi diye düşünüyorum. Bayağı full yapan var. Yani yorum yapmamızın zor olduğu, yüzdelik dilimleri tahmin etmemizin zor olduğu kısım burada. Full çeken sayısı, bir boş olan sayısı, bir yanlış olan sayısı çok fazla var arkadaşlar. O yüzden iyi izleyin, iyi dinleyin birazdan. Şimdi reel gerçek puanlarla anlatmaya çalışacağım. Sonra bir sonraki verimiz niteli okullu, nitelikli okullar için yüzde on üçlük, yüzde on dörtlük bir pay ayırmıştı Milli Eğitim. <clears throat> Burada öğrencilerin yüzde on iki nokta seksen yedisi dört yüz puan ve üzerinde puan yapmış. Yani neredeyse bütün bu nitelikli okullara alınacak öğrencilerin hepsi, yani neredeyse diyorum tabii ki yüzde on iki nokta seksen yedisi dört yüz beş yüz puan arasında sıkışmış. Bunu ben Milli Eğitim'in az önce yayınlanan, e, verilerinden aldım. Yani neredeyse yerleşeceklerin yüzde doksanı, yüzde doksan beşi dört yüzün üzerinde puanlarla yerleşecek arkadaşlar. Bu da önemli bir veri bizim için. Öğrencilerin yüzde kırk altı nokta kırk yedisi, yani neredeyse yarısı iki yüz üç yüz puan arasında kalmış. Ne zaman? Yine iki bin on sekiz sınavında. Bu neyi gösteriyor? Bakın arkadaşlar, bu şunu gösteriyor. Çalışmış, hedefleri, hayalleri olan öğrenciler, emek vermiş olan öğrenciler hak ettikleri puanları dört yüzün üzerine çıkmışlar. Bu sınavın yapılabildiğini gösteriyor. Ama sallantıda olan öğrenciler, gereken emeği, özveriyi göstermeyen öğrenciler ya da kapasitesi olmayan öğrencilere soruyoruz. Altına, yorumların altına da yazıyorsunuz. Sınav çok zordu. Evet arkadaşlar, bu açıdan baktığımızda sınava girenlerin yarısı devletin hani yüz puan veriyor ya, taban puanı yüzden başlatıyor. iki yüz üç yüz puan arasında sıkışmış. Şimdi yorum yapanların da yarısı diyor ki sınav diyor çok zordu. Ama bilinçli, gerçekten emek vermiş olan öğrenciler diyor ki bu sınav yapıldı. Hocam ben çok puan aldım, yüzdelik dilimim düştü diye bir sürü yorum yapıyorsunuz. Birazdan onları da açıklayacağım. Yine söylüyorum. Nitelikli okullar öğrencilerin yüzde on üç, yüzde on dörtlük diliminden istiyorlar. Bizim yüzde on üçü neredeyse zaten dört yüzün üzerinde puan almış öğrencilerimizin. Gelelim bir sonraki bilgilerimize. Şimdi burada da sol tarafta yazdıklarım bu yıl sabah açıklanan sınavın verileri.
Örneğin dört yüz seksen yedi nokta üç puan yapmış olan bir arkadaşın yüzdeliği sıfır elli üç gelmiş. Geçen yıl kaçmış arkadaşlar sıfır elli üç dilimi alan? dört yüz kırk civarı. Hemen burada şimdi haklı çıktım diye övünmek istemiyorum arkadaşlar. Ben diyordum ki bakın arkadaşlar puanlar otuz artar. Bir tane yanlış yaptım hocam, kabataş gelir mi? Ya arkadaşım yani inşallah diyordum. Şu kadar yanlışım var hocam, yüzde bire girer miyim? Ya arkadaşlar inşallah maşallah diyorduk. Ve videolarda da çok fazla eleştiri ve e, ağır hakaret e, duyduğumdan dolayı size bir kötümser bir iyimser tablo çizmiştim. Videolara bakabilirsiniz. Yüzdelik dilimleri tahmin etmemiz mümkün değil diye yüzlerce kere söylemiştim. Giren kişi sayısıyla alakalı giren kişi sayısı zaten artmış altmış bin. Tahminlere göre hep dokuz yüz bin civarında girer diyor, diyorlardı. bir milyon yirmi dokuz bin, bir milyon otuz bin kişi girmiş sınava. Bu yüzdelikleri tahmin etmemiz çok mümkün değildi ama puan hesaplamalarımız hemen hemen tuttu arkadaşlar. Bakın kaç puanlık bir değişim var. dört yüz kırk civarında gelen puanda puan farkımız kırk yedi puan artmış gibi görünüyor. Yine dört yüz seksen beş, dört yüz kırklı, dört yüz seksen bir, dört yüz yirmili puanlar, dört yüz otuzlu puanlar. Neredeyse bakın burada kırk elli puan civarında bir değişim var. Aynı yüzdeliklere gelenler. dört yüz yetmişli olan iki sıfır beşlik yüzdelik dilimde geçen sene iki sıfır beşli alan dört yüzlü puanlar varken bakın neredeyse altmış yetmiş puan burada altmış yetmiş puan civarında bir değişim var. iki doksan üçte almış. Bu, bu yıl açıklanan da dört yüz altmış bir buçuk puan olan iki doksan üç. Geçen yıl yüzdelik dilimi iki doksan üç olan üç yüz doksan dört yüz arası bir puan almış. Bakın arkadaşlar altmış puan yetmiş puanlık değişimleri görün yüzdelik dilimlerde. Artışlara bakın arkadaşlar, şok edici. Yani ben şok olmadım da bayağı arkadaş şok olacak bu videodan sonra. Sonra üç kırk beşte almış, dört yüz elli yedi ile almış. Geçen yıl üç yüz seksenli puanlarla üç virgül kırk beşlik yüzdelik dilime giriliyormuş. Bakıyorum burada yetmiş yedi puana denk geliyor. Burada bakın şurada neredeyse yetmiş seksen puanlık bir değişim var. Nasıl arttı arkadaşlar bu? Bakın söylüyorum. Buraya bakıp da anlayacağız biz bunun artıp artmadığını. Bakın matematikten full yokken altmış katına yetmiş katına çıkmış. Fenden iki buçuk katına çıkmış o boyama sorusu. Türkçeden yirmi üç bin kişi artmış. Neredeyse iki katına çıkmış. Unutmayın arkadaşlar. Ana dersler yapıldı. Yani zor demeyin sınava. O süre içerisinde bu sınav çözülebildi. Gelelim daha düşük puanlılara. Mesela bu yıl sabah açıklanan sınav sonucuna göre yüzde üç nokta doksan dilimde, yüzdelik dilimde dört yüz elli üç puanla al, e, almış bir arkadaşımız. Geçen yıl yüzde üç nokta doksanda üç yüz seksenli bir puan almış. Yani bakın yetmiş üç puanlık bir puan artışı söz konusu. Yine buradan inceleyebilirsiniz. yüzde beşlik dilimde dört yüz kırk üç nokta beş gelmiş arkadaşa. Şok olmuş bu arkadaş. üç yüz yetmişmiş geçen sene. Bakın yetmiş üç puan civarında bir oynama var. altı nokta yirmi altıdaki dilimde bu yıl dört yüz otuz altı puan, geçen yıl üç yüz altmış. yetmiş altı puanlık bir fark oluşmuş arkadaşlar. yedi nokta on bir dört yüz otuz bir gelmiş. Geçen sene yüzde yedilik dilimlerde olan arkadaşlarımız üç yüz altmış puan, üç yüz elli puandan dört yüz yirmi sekize, dört yüz kırktan dört yüz on altıya. Bakın altmış yetmiş altı. Bakın görün, yüzde onluk dilimde olan arkadaşımız geçen yıl üç yüz kırk puanla yüzde onluk dilimdeyken şu anda dört yüz on iki, üç yüz kırkta olan dört yüz on bir, üç yüz kırkta olan dört yüz sekiz. Yine burada aşağı yukarıya yetmiş puan gibi bir puan artışı bulunuyor bu yüzdeliklerde. Peki okulların puanları da acaba yetmiş puan mı, yetmiş beş puan mı, bu kadar mı artacak? Şimdi onu yorumlayacağız birazdan. Bir tane daha göstermek istiyorum. Daha düşük puan grubunda olan arkadaşlarımızdan. Mesela yüzde on dört nokta seksen altılık dilimde geçen yıl üç yüz yirmili bir puan almış. Bu yıl bu on dört nokta seksen altıya karşılık gelen puan üç yüz doksan nokta dokuz, yetmiş puanlık bir fark var. yüzde on beşlik dilimde üç yüz seksen dokuzlu puanlar geçen yıl üç yüz yirmili puanlardı. Bakın altmış dokuz yetmiş puan. Ben bu üç yüz yirmili yazıyorum. üç yüz yirmili olur, üç yüz yirmi beş olur, onu bilmiyoruz. Yani aşağı yukarı buradaki puan dilimleri yüzde on beşteydi. Bakın soruyorsunuz. üç yüz on dokuz puanla üç yüz bilmem kaçı yerleş. Arkadaşım bakın yüzde otuz yedilik dilimdeyseniz yerleşemeyeceksinizdir yüzde on beşlik, yüzde on dörtlük bir okula. Yine en son gelen bir öğrencimizin, örnek olsun diye söylüyorum, dört yüz doksan dört buçuk puanı var. Yüzdelik sıfır on bire yerleşmiş. Bakın bu arkadaşım muhtemelen bir tane hatası vardır. Bir hatayla dört yüz doksan dörde düştü. Hadi bakalım Ankara Fen gelecek mi? Ya da İstanbul'daki o nitelikli İzmir Fen vesaire gelecek mi? Ben yorum yapıyordunuz. Hocam bizim işte benim bir tane fenden hatam var. Şu okul gelir mi? Ben de diyordum ki inşallah, altına on kişi yorum yazıyordu. Hocam sen de amma abarttın ya. O kadar da değil ya. Bu sınav yapılmadı ya. Bilmem ne oldu, şöyle oldu, böyle oldu diye bana bir sürü hakaret, olumsuz eleştiride bulunuyordunuz. Bakın bu puanlar ortada. Bu puanlar öyle benim söylediğim, evet yanıldım, elli puan falan diyordum artış olur diye videolarımda. elliyi de geçebilir arkadaşlar. Kusura bakmayın, yanıldık. Yani sizin dediğiniz gibi yanılmadım. on puan, on beş puan art, artar diyordunuz. Öyle değil. Belki elli puan artar diyordum ben. Belki altmış puan artacak. Evet yanıldım. Az artar demişim ben. Keşke altmış puan artar deseymişim. Gelelim Başka bir veriye. Şimdi biz açıklanan bu yüzdelik dilimlerimizi ne yapacağız arkadaşlar? İki gün sonra, üç gün sonra ya da yarın Milli Eğitim bir kılavuz açıklayacak bize. Diyelim ki bakın yüzlerce soru geliyor. altı yüz yedi yüz tane yorum yazıyorsunuz. Şunu ne olur anlayın arkadaşlar. Şimdi ben e, sınava girmiş bir öğrenciyim. Geçen yıl yüzde iki ile almış olan okulu hedefliyorum. Şimdi önemli olan yüzdelik dilim diyoruz ya. Şimdi yüzdelik dilimler nasıl değişecek onu da anlatmaya çalışıyorum. Şimdi iki bin on sekizde kaç kişi girmişti? dokuz yüz yetmiş bin. dokuz yüz yetmiş bin kişinin içinde çarpı iki bölü yüz diyorum. Benim hedeflediğim okul on dokuz bin dört yüzüncü sıradakini almış. Türkiye genelinde güzel bir okuldur yüzde ikilik dilimde on dokuz bin dört yüzüncü sırada kişiyi almış. Şimdi iki türlü yorum var. Birinci yorum şu. Sabah açtım puanıma ve yüzdeliğime baktım. Hop karşıma çıktı, yüzde ikideyim. Şimdi ben yüzde ikideysem A okulunda yüzde iki ile geçen sene almış okula girebiliyor muyum diye yorum yapacağım şimdi. Ne yapmam gerekiyor benim? Sıramı bulmam gerekiyor. Hemen bir milyon yirmi dokuz bin çarpı iki bölü yüz diyorum. Aynı yüzdelik dilimde olmama rağmen sıram gerilemiş. Kaçıncı sıraya düşmüşüm ben? yirmi bin beş yüz sekseninci sıradayım. Ha, bu okul bana gelebilir mi? Tabii ki gelebilir. Yani çok da gerilememişsin. Ama yüzdelik dilimine göre sıralamanın da gerilediğini geçen seneye göre bunu da e, düşünmenizi istiyorum arkadaşlar. Umarım anlamışızdır. Başka bir tane B okulu için ben mesela yüzde beş ile alan bir okulu hedefliyorum. Şimdi tersten hesap yapacağım. Kaçıncıyı almış bu okul en son? dokuz yüz yetmiş bin çarpı beş bölü yüz diyorum. Kaçıncıyı almış? kırk sekiz bin beş yüzüncüyü almış. kırk sekiz bin beş yüzüncü kişiyi almış sırasına. Şimdi ben yüzdelik dilimim kaç olsun ki bu okula girdim diyebilmem için. Hemen bölüyorum. kırk sekiz bin beş yüzüncü olmam lazım. Bölü kaç kişi girmişti? bir milyon yirmi dokuz bin kişi böldüm. Ne çıktı? sıfır virgül sıfır kırk yedi on üç çıktı. Hemen yazıyorum buraya. sıfır virgül sıfır kırk yedi on üç gibi bir sayı çıktı. Bu ne demektir? Bu sıfır tam yüzde dörtlü bir sayı. Yani şöyle geldi. yüzde dört yanındakini virgül yazıyorum. dört nokta yedilik dilimde olmam lazım. Yani bu çıkan sonucu yorumluyorum. Şimdi şuna bakıyorum. Geçen yıl benim hedefim olan okul yüzde beş ile almış. Benim yüzdeliğim yüzde E, dört nokta yedilikteysem ben eğer geçen seneyle aynı sıradayım demektir. Yani bakın kişi sayısı arttığından yüzdelik dilimimiz biraz daha iyi olması gerekiyor. Aynı sıralarda olabilmemiz için. Şimdilik iki tane okulu e, sizler için e, videoyu uzatmayacağım. E, iki tane okulda nasıl yapacağım diye iki türlü de hesaplama anlattım. Ya sıranı bulacaksın ya geçen yılki giren sonuncu kişinin sırasını bulup kendi yüzdelik dilimine çevireceksin. Yani bu yıl yüzde iki ile al, geçen yıl yüzde iki ile almış yüzdelik dilimde. Ben yüzde iki tutturdum, kesin girebilir miyim? Bakacaksın sırasına ikisine de. Ha, diyeceksin ki aşağı yukarıya ben bu okula girebilirim diyebilirsin. Şimdilik videomuz bu kadar. Bir tane duyurum var. İl, il yüzdelik dilimleri açıklamadı Milli Eğitim ilk defa. Onun nedenini bilmiyoruz. Merakla bekliyoruz biz de. Kendi ilimizde tercih yaparken bizlere yorum yapmamızı sağlıyordu. Öğrencilere e, tercih yaparken çok kullanıyorduk biz bunu. Sizlere e, Instagram sayfamızda linkini atacağım aşağıya. E, Instagram sayfamızda kendi illerinizde toplam giren kişi sayılarını ve verilerini sizlere Instagram'da paylaşacağım arkadaşlar. Hepinize güzel bir tercih dönemi e, diliyorum. Bana puanlar artacak dedim diye yirmi gündür e, kızan arkadaşlara söylüyorum. Lütfen bana kızmayın. E, iyi öğrenciler bu sınavı yaptılar, başarılı oldular. Çalışanlar e, emeklerinin karşılığını aldılar. Yüzdelik dilimi düşük gelenler, yani beklediği yüzde bir bekliyordum yüzde üç geldi, yüzde dört geldi diyenler üzülmesin. Yüzde birlik, yüzde ikilik dilimdeki öğrenciler çok başarılı olmaya adaylardır. Gittiğiniz hangi lise olursa olsun lisede çalışmayı bırakmayın. Daha güzel bir yerlere gelmek için lise çok önemli arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.